Merhaba arkadaşlar.
Niye bak sen?
Bugün kardeşimle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. O yüzden bir, bir tane skin indireceğim arkadaşlar hemen. Elif git geleceğim. Gök yıldırımı. Gök yıldırımı. Gökten. Git. Evet arkadaşlar. Ha, isteyenler Nova Skin'den indirebilir arkadaşlar. Hı, açılmadı. Şimdi açılır ya. İnternet biraz yavaş. Allah Allah. Hadi hocam Elif. Ya bunlar açılıyor ya. Ya skin şey yapan uygulama da yok ya. İndiremeyeceğiz Nova Skin'den. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bir skinim var. Onunla idare edeceğim.
Ben oyuna girdim abi.
Evet arkadaşlar, kardeşimle oynayacağım. Arkadaşlar ben bedava indirdim. Bir de beta sürüm indirdim. İndirmek isteyenler Android Oyun Club'dan indirebilir. Evet arkadaşlar, kardeşimle oynayacağız.
Kaç kere dedim abi.
Evet, hem de skinimi göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Skinimi Nova Skin'den indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an görünmezlik iksiri içeceğim. Ama şuradan gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Ben La Casa de Papel'im arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen evimi gösteriyorum. Ve arkadaşlar köprü yapmıştım. Evet arkadaşlar. Böyle La Casa de Papel'e özel böyle kasa yaptım. İçinde paralar var.
Arkadaşlar son güncellemeyi ben beta sürümünde yapmadığım için yani, o yüzden çok şey yok. Arkadaşlar şimdi kardeşimin yanına gideceğim. Evet arkadaşlar bunda, bu yüksek gök gökdeleni de beraber yaptık. Hemen Elif'i buluyoruz. İçeriği daha yapmadık arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Neredesin abi? Neredesin?
Kapıdayım. Buradayım. Buradayım. Görüyor musun? Ya of, iki dakika var ya bunun bitmesine. Elif hayatta kalmayı aç da şey yapalım.
Yukarı. Ha?
Hayatta kalmayı aç öyle oynayalım.
Tamam.
Ya da ben kendi dünyama gideceğim.
Abi. Hayır.
Ya burada bir şey yok.
Ben de geliyorum. Nasıl çıkacak?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Bluetooth'la e, yakınınızdaki arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. İsterseniz de oturum açıp arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Evet, yükleniyor. Evet arkadaşlar hayatta kalmada oynayacağım. Evet, Elif de girdi.
Abi neredesin ki?
Arkadaşlar kanalımın adını değiştirmedim. Babamın adıyla kanalım. Ben hapishanedeyim.
Tamam. Ben de bir şey yapıyorum. Benim Elif yazdığım şeyi.
Gel oğlum gel. <laughs> Arkadaşlar köpeğim var. Ben içeride kalıyorum. Gelecek mi? Gel. Hadi çık.
Ne?
Köpeğime diyorum.
Arkadaşlar daha önceki videoma, P E S videoma ne olur bir beğeni. Az istiyorum. Yeni açtım kanal sonuçta. yüz elli beğeni.
kırk beğeni olsa.
yüz elli beğeni arkadaşlar. Hatta yüz beğeni.
Benim kanalım da var arkadaşlar.
Sorarlar yoruma göre. Evet arkadaşlar görüyoruz şu an.
Gel.
Pardon, kapıyı açacağım. Ben vurmuyorum.
Köpeği vuruyor.
Sak. Hey. Ah.
Bak hala vuruyor.
Çık şuradan.
Ya bak canım acıyor.
Çık.
Hayatımı kaybettim.
Vay, eşyalarım bana geliyor.
Abi.
Ha, veririm veririm.
Nasıl? <laughs> Ne yapıyor bu gerizekalı köpek?
<laughs>
Aa ben şeyde
Alt katına koydum Elif.
Tamam. Evimin?
Hı hı.
Ne hangi kutuya?
Kutuya değil, atıyorum buraya.
Alayım.
Biraz da orada.
Nerede?
Havuzda.
Ne yapacağım? Köpek o.
Yok, öldürmez de. Beni takip ediyor köpek.
Ne yapıyor bana vurdu?
<laughs> Ben sana vurdum ya, o da sandı kötüsün.
Ne?
Evet arkadaşlar, böylece Minecraft'ın reklamını da yapmış olduk arkadaşlar. Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.